Ha?
Nasıl olacak o iş?
Çok güzel olacak. Bakın benim bir baskıcı var. Ben şimdi baskıcıya bir tane Eyfel Kulesi'nin böyle fotoğrafını büyük yaptırıyorum, tamam mı? Onu balkona koyuyoruz. Bir kere balkon Eyfel Kulesi'ni böyle görüyormuş gibi oluyor. Uzaktan böyle sanki Eyfel Kulesi'ndeymiş gibi. Kapı girişine de bir tane Arc de Triomphe yaptırıyorum. Arc de Triomphe biliyorsunuz herhalde, Zafer Anıtı yani. Böyle girişini yapacağız Zafer Anıtı'nın. Böyle içeri girerken sanki böyle Fransa'ya, Paris'e girmiş, balkona çıktığı zaman da Eyfel Kulesi'ne böyle bakıyor gibi olacak. Nasıl?
Oh Tuna.
Gönül bir dinle Allah aşkına ya. Bence son derece iyi bir fikir. Bir de ne yapıyoruz biliyor musunuz?
Ne?
Bütün salonu boşaltıyoruz. Salona bu Paris'teki kafeler var ya, küçük böyle onların sandalyeleri vardır, masalar falan. Onlardan koyuyoruz. Ben bir de ajansa söylüyorum, arıyorlar. Oradan Fransızca bilen böyle figüranlardan getiriyorlar. İçeride herkes Fransızca konuşuyor böyle jötemler, ne bileyim jötadorlar falan filan içeride. Nasıl? Yani böyle sanki Fransa'daymış gibi. Meltem bir giriyor içeriye. Orada Arc de Triomphe'u görüyor. Sonra Eyfel Kulesi'ni, burada Fransızca konuşan insanlar, kafe. Kendini tam Paris'te hissediyor. Bence harika fikir, öyle değil mi?
Oğlum sen hakikaten zerosun ha. Sıfır kalori.
Bence çok güzel fikir. Ya hiç beğenmediniz mi Allah aşkına ya?
Ay Tuna yani biz de seni böyle güzel bir fikir söyleyeceksin diye böyle pür dikkat dinliyoruz. Bu mu yani güzel? Abuk sabuk bir şey bu.
Bu mu abuk sabuk?
Evet.
Rica ederim ya. Bence son derece güzel bir fikir. Ya ben ya doğru bir şey düşünüyorum. Sen ne düşünüyorsun Duygu?
Aslında fena değil.
Ha, işte gençler benimle aynı fikirde, bu kadar basit. <laughs>
Ama biraz abartılı. Çok. Çok.
Evet. Şey ama bence de Arc de Triomphe biraz abartı oldu. Ona gerek yok. Onu çıkartırım. Problem yok.
Hepsi abartı.
Bir kere o zaman...
Bir şeye benzemiyor bu söylediğin şeyler Tuna.
Gönül lütfen izin verir misin? Yani madem dört kişiyiz burada, adil bir oylama yapalım. Bu söylediğim olay olsun diyenler elini kaldırsın. Olmasın diyenler elini kaldırsın.
Ben diyorum ki İsmail Bey gelince ondan izin alalım ve çıkalım.
Vay, süper fikir. Bak önce sinemaya gideriz. Ondan sonra da gider güzel bir yerde yemek yeriz. İkramiye de aldık. <laughs>
Hayır Tolgacığım, sinemaya falan gitmeyeceğiz. Çok önemli bir işimiz var.
Ya ne yapacağız? Ne işimiz var?
Tutku'nun evine gideceğiz.
Hayda. Ne yapacağız? Tutku'yu takip mi edeceğiz bir de?
Aynen öyle. Tutku'yu takip edeceğiz ve onu engelleyeceğiz bir şey yaparsa.
<laughs> Ya İrem sen iyice dedektif gadget oldun başımıza. Ya o yaşadıklarından sonra bir süre evden çıkmaz o.
Tolgacığım, ben Tutku'ya hiç güvenmiyorum. O yüzden onu takip edeceğiz. Evden çıkıyor mu bakacağız. Bir hamlesi olursa da onu engelleyeceğiz. Çünkü bence kesin bir hamlesi olacak onun.
Aslında benim aklıma çok güzel bir fikir geldi.
Ne?
Bir dakika. Emine! Emine gel gel. Gel. Sen de dinle bunu. Şimdi hepimiz duygularımızı ifade eden güzel videolar çekelim. Kendimizi iyi bir şekilde de ifade edelim, özrümüzü dileyelim ve Meltem'e yollayalım. Ne dersin? Sen de yap Emine, oldu mu?
Ben zaten Meltem Hanım'a olan inancımı ve güvenimi hiçbir zaman kaybetmedim.
Ben bir gideyim bakayım içeride misiniz değil misiniz diye.
Ne diyorsunuz?
Kusura bakma ama son derece banal bir fikir Gönül. Yani benim harika fikrimi kenara bırakıyorsunuz, bunu mu beğeniyorsunuz yani? Video çekecekmişiz, onu olacakmış. <laughs>
Pardon? Sen bana banal mı diyorsun?
Hayır, sana der miyim? Gönül şey olarak yani...
Ne?
Banal, şey açısından videonun...
Ya tamam.
Sen de Allah aşkına.
Yani bilemiyorum, izler mi ki?
Bence izler. Yani o an izlemese bile aklında kalır, sonra kesin açar.
Değil mi? İzler yani.
Bir fikrim var. Bence bir Paris görseli yaptıralım. Videoları onun önünde çekelim. Nasıl?
Paris'i unut Tuna, unut.
Taktın ha sen de Paris'e.
Abi niye arkadaşlar daha mantıklı, kız Paris'i görmek istiyor o açıdan şöyle biraz renkli olsun yapacağımız şey. Bir dakika, bir dakika, bir dakika oylama yapalım. Paris görseli önünde video çekelim diyenler. Görsel olmadan çekelim diyenler.
Üçüncüyü yiyorsun Tuna. Sade yapalım biz, sade. En güzeli o.
Neyse bir spordan gelsin de ben bir kere daha böyle bir oturup konuşmayı deneyeceğim. Ondan sonra bakarız, belki yaparız.
Hı hı. Ne yedin Tuna? Ne yedin? Bütün gözlemeleri sen yedin. Biraz Meltem'e de bıraksaydın bari.
Var Gönül, var. Yani lokmalarımı mı sayıyorsun yani? Ya fikrimi beğenmiyorsunuz. Yemin ediyorum şu fikri ben bir yapımcıya götürsem bundan kesin film yapar. Seri film olur yani.
İdo, kripto borsasında mısın yine?
Bizi yaktın, kendini de yakma Yiğido.
Evet.
Yok abi, ben bıraktım o işleri. Ya bir video var çocuk, onu izliyorum. Çok komik.
Yapma ya.
Evet.
Getir bakalım, biz de gülelim.
Dur abi. Dur abi, başlatıyorum hemen.
Başlat bakalım. Bu ne?
Video abi işte, izle.
Oğlum adam çiğ balık yiyor. Sen buna komik mi diyorsun?
Evet abi, bir önceki videoda da akrep yedi. Çok eğlenceli değil mi?
Şş, bana bak, elin oğulları bücük yiyor, bu da izliyor.
<laughs> Hacivat Karagöz izle Yiğido. Asıl komik olan onlar.
Milletin işi gücü yok, video çekiyor Şükrü.
Olur mu Hüseyin abi? Çocuğun işi bu.
Ha? Ne iş bu? Anlat bakayım.
Abi bak şimdi yani...
Anlatma Yiğido. Bir şey de bilmesinler. Eksik olsunlar.
Bana bak, artı eksi yapma, çay yap Yakup. Anlat Yiğido.
Tamam. Tutku oraya gelirse muhakkak bana haber veriyorsunuz. Teşekkür ederim.
Ya İrem ne yapıyorsun sen?
Tutku'nun gidebileceği her yere haber saldım. Eğer gelirse bana haber verecekler.
Ya İrem ya. Nasıl abartıyorsun? Nasıl abartıyorsun şu Tutku konusunu ya?
Abartmıyorum Tolgacığım, abartmıyorum. Tutku'nun kötülüklerinden herkesi korumaya çalışıyorum.
Uşaklar! Uşağım, Tolga! Yandım ben uşağım ya, yandım ya. Uf!
Ne oldu ya İsmail Bey, hayırdır?
Ya uşağım, ha burama biraz ağrı oldu da bugün doktordan randevu aldım ya.
Aa, geçmiş olsun. Kötü bir şey mi var?
Var uşağım var. Çok kötü bir şey var.
Ne diyor? Doktor ne diyor?
Doktor diyor ki bir gel de bir bakalım da kanlarını aldıralım, tahlil yaptıralım.
Tamam. Yani.
Ama uşağım biliyorsun kan alma işi farklı bir iştir. Damardan giriyorlar, iğne sokaylar. Ben biraz böyle korkuyorum, ben tam korkmasam da çekiniyorum gibi bir şey yani.
Neyden? İğneden mi?
He uşağım.
Ya bu muydu yani sorun İsmail Bey?
Bu tabii uşağım.
Ya ben de yani öyle koştura koştura gelince dedim kötü bir şey oldu herhalde. Kötü bir hastalıktan falan bahsedeceksiniz bana.
Uşağım benim tek kötü hastalığım var. O da kan vermekten çekinmek.
Ya İsmail Bey kaç yaşında adamsınız ya. Yani iğneden falan korkulur mu ya? Yapmayın Allah aşkına.
Korkulmaz değil mi uşağım?
Korkulmaz tabii ya.
Yok yok. Korkmuyorum zaten, çekiniyorum değilim ya sana. Tamam uşağım bak. Sen doktoru ara de ki İsmail Bey'in de toplantısı var. Bugün gelemey.
Yok öyle şey olur mu İsmail Bey ya? Ya önemli bir şey çıkarsa siz o muayeneye gidin bak. Arayın siz doktoru, ben geliyorum deyin gidin. Öyle iğneden miğneden bir şey olmaz ya. Hayret bir şey ya. Hatta ben arayayım geliyor diyeyim ha. Neydi numarası kaç?
Demek hem tıklamadan hem de reklamlardan çok para kazanıyorlar ha?
Aynen öyle Hüseyin abi. İnsanların kanalınıza abone olup hem de videolarınızı izlemesi lazım.
Abonelik kolay, çevremiz çok bizim.
Vay vay. Abi nasıl kaçırdık biz bu treni?
Geç olsun güç olmasın Şükrü. Bana bak İdo. Bu kanalın kirası kaç para bu mecrada?
Şöyle ufak bir kanal olsun ama yol üstü olsun.
Bedava Hüseyin abi.
Bedava mı?
Bedava sirke baldan tatlıdır yiğido. Bonservisi olmayan kanal. Hii, mis.
Sen o zaman bize bir tane kanal aç hemen İdo.
Adı ne olsun abi?
Adı mı? Basit Hüsşük.
Tamam abi. Hüsçük TV.
Oh.
Hemen kart bastıralım Yiğido. Eşe dosta herkese dağıtalım, abone olsunlar.
Tabii tabii Hüseyin abi. Siz gidin halledin işlerinizi. Ben ayarlıyorum.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Emine.
Hoş geldin Meltemciğim, gel.
Burada mısınız?
Evet, herkes seni bekledi. Gelsene biraz konuşalım.
Yok, benim hemen hazırlanıp çıkmam lazım. Şirkete gideceğim.
Ya gel otur şuraya biraz konuşalım.
Vaktim yok Haluk, acelem var.
Meltemciğim bir 5 dakika konuşsaydık.
Kusura bakma, hiç vaktim yok.
Dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz.